Her insan hayal aleminde madde bedeni olmayan bir şeyler yaratır. Ama arif olan himmetiyle yani etkin eylem gücüyle yaratır. Ve yarattığı şey dışarıda maddi bedeniyle de görünür olur. İbnü'l Arabi Fususul Hikem adlı eserinde bu yaratımın nasıl mümkün olduğunu anlatır. Ardından da size bir sır açıkladım der. Bunun yabana atılıp habersiz kalınamayacak kadar kıymetli olduğunu, Veli Evliya'nın bu sırrı ortaya çıkarmak için sürekli gayret içinde bulunduklarını söyler. Arabi yalnızca bu kitabında anlattığı sırrın Levh-i Mahfuz'dakinin bir benzeri olduğunu savunur. Kainatta meydana gelmiş ve gelecek olan tüm varlıklar, iş ve olaylar Levh-i Mahfuz kitabında yazılıdır. Alem Allah tarafından bir solukta külliyen yaratılmıştır. Ama yaratım her an devam eder. Çünkü zamanın akışı daireseldir. Ama bu durum insan algısı için karmaşıktır. Biz olayları idrak edebilmek için tek tek ve sırasıyla inceleriz. Lineer zaman akışı insan aklı için geçerlidir ve gereklidir de. Arabi'nin ürettiği metafizik kavramlar da işte bu sebeple bu kadar çeşitli ve ayrıntılıdır. Bu videoda Arabi'nin Fususul Hikem adlı eserinde halk etmeye, yani yaratmaya dair verdiği sırrı açıklamaya çalışacağız. Bu sır hem insanla hem de alemle ilgilidir. Ama yaratılışta haktan gayrı hiçbir şey olmadığı için bu sır aslında Hakk'a aittir. Arabi de bunu ancak kendisinde Kur'an bulunan kimse bilir diye yazmış. Kur'an kelime anlamıyla toparlayan, bir araya getirendir. Bunun yanı sıra Allah'tan sakınan kimseye Furkan da verilir. Yani halkı haktan ayırma melekesi verilir. Bu videoda anlatılanları dinleyenlere de bu tavsiye olunur. Yaratılış özünde birdir, birbirine bağlıdır. Bu tevhid bilincidir. Hayatı yüksek anlamıyla deneyimleyebilmemizi sağlar. Ama mülk sahibi Allah'tır. Yaratılışta haktan gayrı hiçbir şey yoktur. Ki bunu idrak edebilmek dahi insan için aslında en yüksek bilinç seviyesidir. Haddini bilmeyen kişi, Arabi'nin deyimiyle ateşe ve erimeye mahkumdur. Arabi bu kitapta Hakk'ın bütün isim ve sıfatlarını sadece Adem'e lütfettiğini anlatır. İnsan bu yönüyle Hakk'ın aynı ve aynasıdır. Fakat suret aslıyla vardır. Varlığı koşulludur. Suret aynaya ya da aslına tesir edemez. Sadece onun kendisine gösterdiği kadarını yansıtabilir ve elbette gösterdiği sürece yansıtabilir.
Bu yüzden insan Allah'ın kendisine lütfettiği bilgiyle elde ettiği fazileti, varlığının kendisinden kaynaklandığı zannına düşerek kaybedebilir. Öte yandan Arabi kul olmanın kişiye gerçek anlamda özgürlük ve mutluluk sağladığından da bahseder. Kapatırken buraya tekrar döneceğiz. Arif olan kişi bir kuş yaratmak istese, görünen alemde ona vücut verir ve herkes o kuşu görür. Bu sureti meydana getiren şey arifin himmetidir. Bu tür bir üstün irade gücünün sadece velilerde bulunduğu ifade edilmiş. Bir insanı bu mertebeye taşıyan şey de ruhen ve kalben gösterdiği gayret ve kuvvetli istektir. Arif, himmetle yaratma eylemini vehim gücüyle, fikriyle ve nefesiyle gerçekleştirir. Vehim gücünden ilk kez İbn Sina bahsetmiştir. Bu, iradeli hareket eden canlılarda bulunan bir yargı yetkisidir. Beynin orta bölümünde bulunur ve maddi formlardan manalar idrak eder. Pek çok yerde vehim, olmayan şeyleri hayal etmek ya da kuruntu etmek yerine kullanılır. Ama aslında vehim gücü beynin orta yerinde tasavvurla hatırlama güçlerinin arasında bulunur. Her ikisinden de güç alır ve her ikisine de hizmet eder. Burada hatırlamaktan kasıt sadece bildiklerini, deneyimlediklerini hatırlamak değildir. Vehim gücü hayvanlarda da bulunur. Bir koyunun bir kurtla ilk kez karşılaştığında dahi tehlikede olduğunu ayırt ederek kaçması vehim gücüyle mümkün olur. İbn Sina'ya göre vehim, dış duyularla algılanamayan bir takım bilgileri kavrayan ve sezen yargı gücünü ifade etmektedir. Vehim gücü, eşyanın hakikatini maddelerin suretlerinden ve cisimlerin kalıplarından soyutlama gücüdür. Vehim gücüyle elde edilen algıların doğruluğu kesinleşip maddi ilişkilerden arınırsa, bu algılar saf akli anlamlara dönüşür. Tahayyül melekesiyle yani imgeleme becerisiyle bağlantı halinde olan akıl gücüne vehim denir. Toparlamak gerekirse arif, kalbi ve ruhsal bütünlüğü sayesinde zihinsel belleğini ve kuvvetlerini bir araya toplar ve vehim gücünü, fikrini ve nefesini yaratacağı ve şekil vereceği şeyin icadına odaklar. Bu durumda o şey kalbin haricinde bir gölge gibi mevcud olur. Yani varlık kazanır. Bu tariften de anlaşılacağı gibi halk etmek yani yaratmak, arif kişide bulunan kutsal kuvvetler ve ilahi dereceler sayesinde mümkün olur. Avam ariften ayrı tutulur. Avam cahil halktır. Ama buradaki cehalet nefsini ve Rabbini bilmeye dair bilgi yetersizliğinden kaynaklanır.
Avam kalplerinde tahayyül ve vehim gücüyle bir şeyler ortaya çıkarsa bile, ruhunda kutsal kuvvetler bulunmadığı için hayali suretlere vücut kazandırmakla kalır. Onlara hariçte vücut kazandıramaz. Fususul Hikem'in şerhini yazan Ahmet Avni Konuk şu hikayeyi örnek göstermiş. Hazreti Mevlana'yı Ramazan ayında 40 kişi ayrı ayrı iftara davet etmiş. Hepsinin davetini kabul etmiş. İftardan sonra 40 hane sahibi pabuçlarının bir teki bizde kalmış diye Mevlana'ya 40 pabuç teki getirmiş. Tayy-ı mekan ve tayy-ı zaman konuları tasavvufta anlatıla gelen ve günümüzde de çok merak edilen fenomenlerdir. Arabi'nin işleyiş mekanizmasını anlattığı sır işte bu fenomenin nasıl gerçekleştiğini de tarif eder. Çünkü duyularla algıladığımız madde dünyasının ötesinde ve üstünde soyut alemler bulunur. Soyut alemlerde icat edilen bir varlık nasıl madde dünyasında görünür oluyorsa, soyut alemlerde yapılan ziyaretlerde aynı şekilde görünür olur. Öyleyse konu gelip alemin yaratılışına ve bu sırada ortaya çıkan yaratılış mertebelerine dayandı. Ki bu mertebelerin her biri de oranın sakini olan varlıklar sebebiyle başlı başına bir alem olarak nitelendirilir. Madde alemi, mana aleminin sembolüdür. Cisim aleminde gördüğümüz her şey, soyut alemdeki varlıkların suretidir. Gerçek yaratılış, varlıkların Allah tarafından yaratılmalarıdır. Arabi yoktan var etme fikrinin bile Allah'ın ilminde eksiklik uyandırdığını düşünür. Ona göre yaratılan her şey, yaratılıştan önce Allah'ın ilminde zaten var olanlardır. Ol emri, Arabi'ye göre bir müjdedir. Allah'ın ezeli ilminde var olanı suretine lütfetmesini müjdeler. Allah yarattığı her sureti tüm alemlerde, yani yaratılış aşamalarında korur ve kollar. Varlığın devamı buna bağlıdır. Oysa kulun yaratımı dolaylıdır. Öncelikle kul yaratılmış olandan yaratmaktadır. Yani yaratılan suretin bilgisi mutlak vücutta zaten mevcuttur. Öte yandan kulun yarattığını koruyup kollaması da Allah'ınki gibi değildir. Dolayısıyla arif kişinin dikkati bir anlığına dağılacak olursa, maddede görünür olan kuş da yok olacaktır. Ama kamil veliler beş yaratılış mertebesi olarak bilinen beş alemin bilgisini de kendilerinde zapt etmişlerdir. Bu yüzden onlar halk ettikleri şeyi koruyup kollamakta gaflete düşmezler. Çünkü halk edilen suret bütün alemlerde varlık kazanmıştır. Varlık farklı mertebelerde de görünür olacağı için artık suretler birbirlerini korur ve kollar hale gelirler.
Peki kamil velinin bilgisini kendisinde zapt ettiği alemler nelerdir? Bunlar beş yaratılış mertebesini anlatan beş alemdir. Muhyiddin İbnül Arabi ve onu takip edenler bunlara Hazaratül Hams adını verir. Ancak bu alemler kendi içlerinde de farklı mertebelere ayrılırlar. Mutasavvıflar zaten karmaşık olan bu bilgiyi takip edilebilir kılmak için mertebeleri çoğu zaman yedi alemde değerlendirme yolunu seçmişler. Allah'ın isim, fiil, sıfat ve tecellileri sonsuz olduğu gibi bunlara mazhar olan kainat da sonsuzdur. Kainat her an yeni bir tecelli ve yeni bir yaratılış durumundadır. Bu görünümler yaratılışın mertebelerinde ve alemlerinde gerçekleşir. Bu mertebelerin ilkine gayb-ı mutlak adı verilir. Burası gizli alemdir. Buraya la taayyün de denir. Taayyünün kelime anlamı belirmektir. Ama burada her şey o kadar örtülüdür ki bu mertebe bilinmezlik mertebesi olarak tanımlanır. Bu mertebede hak mutlak gayb halindedir. Henüz isim ve sıfatlar dairesine inmemiştir. Tecelli ve belirme henüz söz konusu değildir. İnsan bilgisinin hiçbir şekilde ulaşamayacağı bir seviyedir. Buraya amayı mutlak da denir. Arabi başlangıçta Allah amadaydı der. Buradaki ama kelimesi metafizik bir bulut gibi tarif edilir. Tabii bu soyut bir kavramı sembollerle tanımlama çabasından ibarettir. Arabi, bil ki Allah denilen varlık kendisi bakımından tek ve eşsizdir. İsim ve sıfatları yani kudret ve imkanları bakımından o bir kül yani topluluktur veya bütündür diye yazmış. Bizler için kainatta gözlemlenebilir ve deneyimlenebilir olan ikinci kısımdır. Yani Allah'ın isim ve sıfatlarıdır. Allah'ın mutlak zatı yaratılmışlar için her zaman gizli kalacak bir hazinedir. Dolayısıyla bundan sonra yaratılış mertebelerinde anacağımız her şey bu ikinci kısımla ilgilidir. Allah'ın başlangıçta suretine lütfettiği kudret ve imkanlardan ibarettir. Yani yaratılmışlar için sonsuz olan kainat, Allah'ın mutlak zatıyla kıyaslandığında sınırlıdır. Öte yandan her insanın bu sonsuz bilgi havuzundan indirebilecekleri de kendine ve yaratılışına özgüdür. Arabi her yaratılanın ancak kendisine göre bir Rabbi yani Tanrısı vardır. Bu nedenle Allah'ın yaratılana göre bir bütün olması mümkün değildir. Her varlık kendisinin sahip olduğu değer kadar, yani ulaştığı anlayış, kavrayış ve bilinç kadar onu idrak edebilir diye yazmış.
Her mertebede Allah'ın bilgisi varlığa kendi mümkünü ölçüsünde tanımlanır. Dolayısıyla insan bilgisinin hiçbir şekilde ulaşamayacağı gaybı mutlak mertebesinin altına bir çizgi çekelim. Fakat aşağıda kalan alem üzerindekinin tecelligahıdır. Bir başka tarifle alttaki alem yukarıdakinin aynasıdır. Dolayısıyla birinci mertebedeki gizli alemle ilgili bilgimiz ikinci mertebede açığa çıkanlarla sınırlıdır. Vahdeti vücuttaki ikinci yaratılış mertebesi yani ikinci alem gaybı izafidir. Adından da anlaşılacağı üzere bir üst aleme göre daha az gizlidir. Ama hala latiften de latif olan soyut bir alemden bahsediyoruz. Taayyün-i evvel ilk belirme mertebesidir. Buraya hakikati Muhammediye ve aklı evvel tanımları da yapılır. Hepsini tek tek açalım ama önce ayan-ı sabite ile başlayalım. İbnül Arabi sadece Allah'ın zatını hak ve hakikat olarak bilir. Diğer her şey ilahi varlığın vahdeti vücut olarak tanımlanan vücutta görünür olmasından ibarettir. Onlar mümkünlerdir, ilahi misallerdir, hayalin hakikatleridir. Bunlara ayan-ı sabite denir. Bir başka anlatımla ayan-ı sabite Allah'ın kendi kendisinin bilgisidir. Ayan-ı sabite ne bütünüyle Tanrı'yla özdeştir ne de Tanrı'dan tamamen başkadır. Arabi bir şeyin dış dünyada görünmeden önce Allah'ın ilminde var olma haline subut der. Dış dünyadaki varoluşuna ise vücut. Vahdet-i vücut, Allah'ın ilminde var olanın surette görünür hale gelmesini anlatıyor. Bir varlık dış dünyada göründüğünde bile subuttaki varoluşu devam etmektedir. Bu başlangıçta söz ettiğimiz alemlerin birbirini kollaması ve korumasını da tarif ediyor ve açıklıyor. Allah'ın isim ve sıfatları eşyada görünür olur. Bu yüzden alemler Allah'tan bağımsız değildir. Ancak alemler Allah'ı hiçbir şekilde kuşatamaz ve birebir yansıtamaz. Arabi'ye göre Allah ilk olarak ervah-ı müheyyemenin suretlerini kabul etmiştir. Bunlar ilahi huzurda dolaşan ve kendilerinin farkında olmayan ruhlardır. Allah bunlardan birini seçerek ona tecelli ilmini lütfetmiştir. İşte alemin yaratımında ilk adım olan bu ruha ruhu azam, aklı külli ya da aklı evvel denir.
Aklı külli bu tecelliyle kendisinin kendisinden müteşekkil olduğunu akledebilmiştir. Ve hemen ardından kendisinin varoluşsal bir gölgesinin bulunduğunu görmüştür. Bu gölge onun nefsidir. Bu da nefsi külli ya da levh-i mahfuz adıyla anılır. Aklı külli kendisine Allah tarafından lütfedilen tüm bilgiyi levh-i mahfuza yazar. Arabi aklı külliyi kalem, levh-i mahfuzu da kitap sembolüyle tanımlar. Kıyamet gününe kadar olacak her şey kalem tarafından kitaba yani levh-i mahfuza yazılmıştır. Tüm varlıkların hariç alemde görünür olmadan önceki ilk örnekleri yani özü olan ayan-ı sabite, levh-i mahfuz kitabına nakşedilmiş yazılardır. Görünen varlıklarsa alem kitabına yazılmış yazılardır. Bu yüzden Arabi varlıkları tanımlarken kelime kavramını kullanır. Her varlık yani kelime ayan-ı sabitesini kendi içinde saklar. Hakikati Muhammediye'ye gelince, aslında hakikati Muhammediye de ayan-ı sabite içinde bulunur. Ama özü itibarıyla farklı bir mertebe olarak değerlendirilir. Gayb-ı mutlakta Allah'tan başka hiçbir şey yokken, ikinci mertebede ilk defa hakikati Muhammediye var olmuştur. Bütün varlıklar bu hakikatten ve onun için halk edilmiştir. Alemin var olma sebebi, maddesi ve gayesi bu hakikattir. Buna yaratımdaki ilk fikir de diyebiliriz. Alemin varlık sebebi Allah'ın bilinme muradıdır. İnsanın varlık sebebi ise Tanrı'nın tek bir şeyde görünme isteğidir. İnsan yaratım mertebelerindeki son aşama olmakla birlikte başlangıçtaki ilk fikirdir. Yaratımın hem amacı hem de hedefidir. Vücudun son mertebesinde anacağımız insanı kamil, Muhammedi bilincin cisim aleminde ortaya çıkmasıdır. Kamil insan tüm alemleri cem eden yani kendisinde birleştirendir. Yaratılış mertebelerinden üçüncüsü tayin-i sani olarak adlandırılır. İkinci belirme, ortaya çıkma mertebesidir. Bir önceki mertebe gayba yakın olandır. Bu mertebe ise bizlerin bulunduğu şehadet alemine. Burada külliyen ortaya çıkan varlığın daha kesifleşerek kişiselleşmeye başladığını gözlemleriz. Burası ruhlar aleminin, melekut aleminin ve misal aleminin bulunduğu mertebedir.
Arabi'yi takip eden mutasavvıflar yaratılış şemasını daha anlaşılır kılmak için bu alemleri ayırarak farklı mertebelerde de değerlendirmişlerdir. Tayin-i Sani'de ilmi suretler bir derece daha kesifleşerek basit cevher haline dönüşürler. Bu kesifleşme nedeniyle ruh adını alırlar. Ancak bir sonraki mertebeye göre hala latiftirler. Ruhlar artık Allah'ın isimlerine ve sıfatlarına mazhar olmuşlardır. Yani Allah onlara hayat vermiş, tüm adlarını öğretmiştir. Melekler de bu mertebenin sakinleri arasındadır. Arabi meleklerin ruhun kudret sıfatının mazharı ve temsilcisi olduklarından bahseder. Yani melekler erkleri, yetenekleri, gücü temsil ederler. Bu yolla ilahi isimlerin ortaya çıkmasını sağlarlar. Melekler alemin görevlileridirler. Misal alemi, hakla halk arasında bir geçiş bölgesi, bir ara alemdir. Gaybı yani bilinmeyen alanı görünebilir, izlenebilir olandan ayıran bir berzahtır. Aynı zamanda onları birleştiren bir ara bölgedir. Maddi özelliklerden yoksun olan ve herhangi bir surete sahip olmayan ruhlar alemindeki varlıklar, misal aleminde surete bürünürler. Rüyada görülen suretler gibi somutluk kazanırlar. İnsan tarafından izlenebilir hale gelirler. Aynı şekilde maddi bir surete sahip olan varlıklar da bu alemde ruhanileşirler ve tıpkı rüyadaki suretler gibi maddi ve cismani ağırlıklarından arınarak hareket ederler. Şehadet aleminde yani cismani alemde görünür olacak olan her bir varlık önce bu mertebede suret bulur ve bu suretine göre cisim aleminde görünür olur. Bu ilişkiyi şöyle özetleyebiliriz. Ruhani alem manadır. Misal alemi mananın döküldüğü kap olan kelimedir. Maddi alemse kelimenin uygulama sahasıdır. Beşinci alem şehadet alemidir. Mutlak vücudun varlığı iyice kesifleşerek eşya ve cisimler şeklinde ortaya çıkar. Burası madde alemidir. Burada kainat düzenindeki her bir mevcut, düzenin devamı için kendine verilen vazifeyi yapar. Son mertebe, insanı kamil mertebesidir. Burada başlangıçtaki ilk fikir hedefiyle buluşur ve tamamlanır. Kamil insan bundan önceki mertebelerin tümünü kendisinde toplayan, cem eden, onları birleştirendir. Bu sebeple insanı kamil alemlerin sırrıdır. Hakkın aynasıdır. Arabi'ye göre bu yüzden insanı kamil kimi zaman Rab olur, halk eder. Çünkü yaratımın sırrına vakıftır. Onun için zaman ve mekan ortadan kalkar ve alemler bir olur.
Ama bu yine Hakk'ın varlığıyla mümkündür. Çünkü onun bedenini kullanan ve onun varlığı aracılığıyla Rab olan yine Hakk'ın kendisidir. İnsan-ı kamil kimi zaman da kul olur. Nefsinin muhtaçlığını, fakirliğini ve acizliğini görür. O zaman da tüm ihtiyaçlarını Hak'tan ister ve Hak'la genişler. İnsan-ı kamil Allah'ın hayali ve muradıdır. Onun kendine halife kıldığı varlıktır. Kamil insan, Ademler için bir potansiyel, bir kutup noktasıdır. Bu potansiyel, Adem'i alemlerin seyyidi yani önderi yapar. Bu sebeple Hazreti Muhammed Aleyhisselam alemlerin seyyidi olarak anılır. Arabi, Rab olunca insanın yaşantısının kısıtlandığını, tüm alemlerdeki varlıkların kendisinden bir şeyler istediklerini söyler. Bazı ariflerin bu yüzden ağladıklarından da bahseder. Başlarken de dediğimiz gibi, Hakk'a kul olmak insana gerçek anlamda özgürlük ve mutluluk vaat eder. İnsan-ı kamilin ortaya çıkışıyla yolculuk tamamlanır. Yaratılışın sırrı açığa çıkar ve Allah'ın muradı tamamına ermiş olur. Bu yüzden Arabi, Fusus'taki hikmetlerin herkese ulaşmasını istemiş. Bize bir olan üzerinden suretlerini anlatırken, diğer yandan bizi bütünü kavramaya ve bu yolla onun bilinçli bir parçası olmaya davet etmiş.